Enflasyonun çıktığı gibi inecektir. İlçe ilçe Konya'yı dolaşıyoruz. Muhtar, esnaf, sanayici, çiftçi, çalışan, emekli her kardeşimize ulaşarak sıkıntıları ile talep ve beklentilerini dinliyor, politikalarımızı anlatıyoruz. Kuşkusuz günlük hayatın zorluklarının, artan fiyatlardan ve döviz kurlarından yakınmalarının farkındayız. Geçim sıkıntılarını biliyoruz. Hiç kimse merak etmesin. Hayat pahalılığının kuşatması mutlaka yarılacak, finans istikrarı ve fiyat istikrarı mutlaka sağlanacaktır. Enflasyonun çıktığı gibi inecektir. Takip edilen politikalar doğrudur, gerekli tedbirler alınmaktadır. Niyet hayır olduğundan akıbetin de hayır olacağına güvenmek lazımdır. Birlikte çok daha güçlü olacağımız unutulmamalıdır. Salgın ve Rusya-Ukrayna savaşının etkisiyle dünyada başta doğalgaz, petrol ve kömürde olmak üzere emtia fiyatlarında anormal artışlar meydana gelmiştir. Ülkemizde küresel fiyat artışlarının etkisinin yanı sıra döviz kurlarındaki artışlar enflasyonu körüklemektedir. Döviz kurlarında yaşanan artışlar hiçbir ekonomik gerekçeyle bağdaşmamaktadır. Sınır aşan göç konusunu bir proje olarak hazırlayan, somut tekliflerini kamuoyuyla paylaşan, takip edilecek politikaları tüm boyutlarıyla analiz edip siyaset oluşturan tek parti Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Türkiye'deki 5,5 milyon yabancının yaklaşık 4 milyonu sığınmacı olup hepsinin parmak izine kadar bilgileri kayıtlıdır. Sığınmacılardan geçici koruma statüsü verilen Suriyeli sayısı 3 milyon 700 bin düzeyindedir. Kaçak göçle etkin bir mücadele yürütülmektedir. Kaçak göçün kaynağında durdurulması için etkili tedbirler alınmaktadır. Sınır boyunca güvenlik duvarları ve optik kuleler yapılmış, aydınlatma, sensör ve gece görüş kameralarıyla donatılmıştır. Sağlıklı geri gönderme merkezleri kurulmuştur. İdlib'de biriket evler yapılmıştır.